Arkadaşlar part 4 koluma bir bakar mısınız? Ben bunu 2 dakika önce sürdüm. Çok iyi yalnız. Bir de şu elime bakın. Çok iyi. Sabah kadar kim bilir nasıl duracak. Ha bir de 2 gün bekledi ya falan öyle durabilir. Neyse sizi sabitleyeyim. 2 dakikada değil. Neyse. Neyse. Çok kıpırdatamıyorum çünkü size enseme koydum. İyi misiniz? Ben burayı izleyeceğim de neyse. Tek elle bunu koymaya çalışacağız. İyi mutlu olsam bile bana iyi olma. Ay bu ne? Neyse kalsın içindeki dakikalığına. Ha makasımı da koyayım böyle. Kaybetmeyelim. Bakar mısın? Yer göstereyim. Ama izi çıkacak önemli olmaz. Neyse. Görevimizi yapalım. Aa buraya bakmayın. Oraya mum yaktım mum. Burayı az kalsın evi yakıyordum. Mutlu olsam bile bana iyi olma. İyi olma. Bakın ben. Bu benim gölgem. Neyse. Görüşürüz kankişlerim. Ve size buradan ne kadar kirli lan ayna. Ve size buradan görüşürüz dileklerimi götürüyorum. Aynamız biraz kırık. Ha, aynaya bakmayın. Bu da pencerede ben. Neyse. Hadi gidelim. Görüşürüz. Part 5'e gelin artık.